Kara para akladıkları gerekçesiyle haklarında dava açılan Dilan ve Engin Polat'ın da aralarında bulunduğu yirmi sekiz sanığın yargılanması devam ediyor. Kimlik tespiti sırasında söz verilen Engin Polat, "Lise mezunuyum, şu an iş yapmıyorum, bir gelirim yok" dedi. Dilan Polat ise ortaokul mezunu olduğunu söyleyerek işsiz ve gelirinin olmadığını belirtti. Duruşmada savunma yapması için söz verilen Engin Polat, "Aylardır bugünün gelmesini bekliyoruz. Yasa dışı bahis iddiaları ilk önce sosyal medyada başladı. İlk başta ciddiye almamıştım, lakin gözaltına alındım. Bu soruşturma evresinde kalıp kovuşturmaya geçmeyeceğini sanarken bugün kara para aklama suçlamasıyla karşınızdayım. İddianamede Kıbrıs'a yasa dışı yollarla gittiğim iddia edilmektedir. Eşim ve baldızımla kısa tatil amaçlı gittik. Derkan Başar ve Veysel Şahin'i tanımıyorum. İddianamede bahis organizasyonlarından aktarılan paranın soğuk cüzdan aracılığıyla yurt dışına çıkardığım iddiası var. Lakin bizim kazançlarımızın hepsi nihai aklama raporunda belirtilmişti. Soğuk cüzdanın ne olduğunu bilmiyorum. Böyle bir hesabım olmadı. Türkiye'de güzellik sektöründe öncü firmayız. Hiçbir paravan şirketimiz yoktur. Ben ve ailemin yönettiği tüm şirketlerin kazançları yasal yolda elde edilmiş ticaretten varlıklardır dedi. Polat savunmasının devamındaysa, Türkiye'nin konuştuğu bu davada tüm kriminal raporlar, teknik ve fiziki takipler şirket adreslerimde ve evlerimizin bahçelerinde yapılan aramalarda bile delil bulunamazken iddianame tanık beyanlarıyla düzenlenmiştir. Çıkarı olarak kişiler tarafından organize edilerek bize kumpas kurulduğunu düşünüyorum. Tanıkların hepsi hükümlü. Bu kişiler medyada çıkan gizli tanığın beyanları üzerine kendilerince çıkarlar sağlamak için beyanda bulunmuşlardır. Cezaevinde kaldığım sürece hükümlülerin sadece dışarı çıkabilmek için sabun yediklerine bile şahit oldum. Bu tanıklar dışarı çıkmak için yalan ifade vermiş olabilirler ifadelerini kullandı. İddianamedeki suçlamaları kabul etmediğini kaydeden sanık Engin Polat, tanık anlatımlarını doğrulayan somut delil çıkmadı. Çünkü yalan ve iftiranın delili olmaz. Şirketlerimizin ve şubelerimizin tarafımıza verilmesini talep ediyorum. on aydır yalan ve iftiradan dolayı ailemden ayrıyım. İtibarımız ve hayatlarımız paramparça oldu. Allah düşmanın başına vermesin dedikleri bu olsa gerek. Tahliyemi ve beraatımı talep ediyorum dedi. Mahkeme hakiminin eşi Dilan Polat'ın sosyal medyada yasa dışı bahis sitesinin reklamını yaptığı iddiasını sorması üzerine Engin Polat, yalan hiçbir şekilde yapmaz dedi. Duruşma tutuklu sanıkların savunmalarıyla devam ediyor. Öte yandan duruşma sanıkların kimlik tespiti işlemiyle devam ederken Dilan Polat da Instagram hesabında kurduğu Enerji kanalındaki üç yüz bine yakın takipçisine bir istekte bulundu. Polat takipçilerinden birer Fetih Suresi okumasını istedi.